Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir tane obi oynuyoruz. Korkunç pizzacıdan kaçış diye girdim ama pek pizzacıdan kaçış gibi görünmüyor. Ama gene de oynayacağız. Gördüğünüz gibi bir dükkan var burada. Evet, başlayalım. Bu bayağı bir kolay obiye benziyor. Bunu erkenden bitirmeye çalışacağız. En hızlı zamanda bitirmeye çalışacağız. Videoyu on dakika yapmaya çalışıyorum bugün. Pardon arkadaşlar. Video biraz kısa zamanda bitebilir ama çok uzun gibi görünüyor. Bilmiyorum nasıl olacak. Ben buradan dümdüz koşarak giderim ki. Biraz basit bir hobi olmuş sanki. Yani şey yapmadan da geçiliyordu. Ben neden zıplamadan geçiyorum ki? Şöyle. Kabul edelim isteğinizi. Vay, takipçilerime bak. Artık bana istek atmadan duramıyorlar. Orada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bugün beş like gelsin bu videoya. Yeni bir tane Roblox videosu gelecek. Onu söyleyeyim. Evet. Hop hop. Durun hatta soru cevaplı yapalım. Evet. En sevdiğiniz içecek hangisi? Kola olur, Fanta olur, su olur, Ice de olur. Neyse yorumlara yazın arkadaşlar. Pepsi falan neyse işte. Aa, hiçbir yerde yazmıyordu, o yüzden öldüm. Yoksa yenerdik yani, sorun yok. Evet. Hop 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 hop. Evet. Ne oldu ya? Değmedim ki. Arkadaşlar bozuk oyunu. Evet, devam ediyoruz.
Ben buradan gene yürüyerek geçerim ki. Ya biraz garip obi yapmışlar. Yani yürüyerek dümdüz geçebiliyor. Arkadaşlar burada size bir taktik göstereceğim. Yani şöyle yapıyorsunuz. Bakın bu. Aa, içine girmiyor mu lan bu? Ha, tamam, bundan gideceğiz o zaman. Ha, ne oluyor? Durun pardon, o değil. Ha, dur. Şu, sonra şöyle yapıyorsunuz, bir dakika. Azıcık büyütelim şöyle. Bir dakika. Olmadı, yapamadım. Bundan geçeceğiz. Gene burası da basit diyecektim. Neyse arkadaşlar, görmedim. Yorumlara ne diyorlar? İngilizce bir şeyler diyorlar. Of, diyemedim be. Arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olun ha. Kanalda zarardayız. YouTube malzemelerini alırken zarara geçtik. Hadi arkadaşlar abone olun. İzleyin, beğenin, paylaşın, her şeyi yapın. Kanal beş abone olsun. Helal olsun abi. beş abonede ne yapsam bilmiyorum arkadaşlar. Brawl Pass falan mı da yapsam? Bilmiyorum ama. Dağıtmaya da bilirim. Abone olmanız lazım. Ne oldu lan? Niye basmadık? Sanırım oralara basmamamız gerekiyor. Hop dur. Hop. Dümdüz geçebiliyorum ben buraları ya. Biraz garip bir obi. Dur abi. Ne yapıyorsun ya arkadaşlar? Kanala abone olun lan. Ne oldu oğlum? Burada kesin bir tane adam var. Ben onun üstüne basıp geçemiyorum ya. Burası harbiden çok basit bir yer. Son yerde de ölmezsin be. Checkpoint almış olayım. Checkpoint almış mıyım? Aha, almışım be. Of. Kanka niye ittiriyorsun ya arkadaşlar?
Ben az sonra bir sonraki videoda arkadaşlar arkadaşlarımı çağırmamı istiyorsanız, yani üç dört kişi hobiye girmemi istiyorsanız bu videoya sizlerden tam elli bin like istesem tabii ki de gelmez. O yüzden on beş like, on beş. Zaten hiçbir like, kimse like atmıyor. Zaten kanalı boşuna açmış gibi hissediyorum kendimi. Abone olun lütfen, like atın ha. Like atın oğlum. O sarı şeylerin üstüne mi basacağız ki? Bakayım. Like atın, abone olun arkadaşlar. Oğlum neyin üstüne basacağımızı bilmiyorum. Yapamıyorum arkadaşlar, burayı geçemiyorum. Ne yapacağız anlamadım ki. Ya ne oluyor? Niye ölüyorum anlamadım ki onu ben. Arkadaşlar kendi kendine mi ölüyor? Buranın sırrı ne ya? Anlamadım vallahi. Kendi kendime mi attım ben aşağı? <laughs> Burası bozuk mu ya? Hep de benim şeylerime mi denk gelir böyle zor yerler? Ne oluyor abicim? Arkadaşlar anlayanlar varsa yorumlara yazın ne olduğunu. Ya bende mi sorun var? Ben anlamadım burada ne oluyor abicim. Bak geçtik sonunda arkadaşlar. Like atın, abone olun. Sürekli söylüyorum. Artık istemek istemeye utanıyorum sizden. Ama yap, söylemezsem de hiç yapmayabilirsiniz. Yani yapmak zorunda değilsiniz ama yapın arkadaşlar. Zarardayız derdim ama demeyeceğim. Zararda falan değiliz. Birazcık zarardayız ama malzemeleri alırken YouTube. Az önce dedim yani. Yani bin yüz lira falan zarardaydık. Onu kapatmaya çalışıyorum. Hadi arkadaşlar yaparız. Siz var ya cansınız can. üç takipçim var. Onların hepsi de can. Bu arada ben birisi şöyle de bir yorum yapmış sanki. YouTube'u ne için yapıyorsun? Para için mi yoksa eğlence için mi? Ben sizi eğlendirmek için yapıyorum. Yani parayla ilgili bir sorunum yok benim şu an. Yani iki tane bilgisayarım var, bir tane telefonum var. Tableti de belki alacak babam var. Yani para diye bir sorunum yok şu anlık. Sadece tek istediğim bir şey var. O da sizi eğlendirmek. Yalnız ben ne tarafa gideceğimi bilmiyorum. Ne tarafa gidecektim lan? Ne oluyor oğlum? Nereden geldik la biz?
Dur bir öleyim. Anlamadım nereden geleceğimizi. Ay, görüyorsunuz arkadaşlar, iki kişi şu anda beni takip edenler takip ediyor sanırım. Şu tarafa gidelim işte ya ama. Ne tarafa gideceğimizi anlamadım. İki tane yol vermiş. İkisinden de ben gitmedim. Durun bekleyin. Video. Video. Video dedim. Arkadaşlar kanala abone olun. Arda oyun oynuyor. Durun hatta reklamımızı yapalım. Arda oyun oynuyor. Like. Anlayan anladı arkadaşlar. Yani reklamımızı da yapalım yani. Buradan geçilmiyor sanırım, ben yapamadım arkadaşlar. Yani şu tarafı deneyelim bir de, neymiş bu? Yani zaten nerede olduğumu da anlayamadım. Sanırım o bir bozuk gibi bir şey oluyor. Ne oluyor anlamadım. Bozuldu falan mı ki ya? Kanala abone olun lan. Evet, ölmeden bitirmem lazım. Video kaç? on dakikayı geçti işte video. Olmadı ki. on beş dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Hadi oğlum yapma. Yanmamam lazım. Yanmamam lazım. Hemen şöyle hızlı hızlı arkadaşlar, pat pat ses gelebilir. O ne lan? Yapma la. Ben tersten gidiyormuşum galiba. Oğlum ya. Herkes diğer tarafa doğru gidiyor. Ben tersten mi gidiyormuşum? Tüh. Hop oradan gideceğiz. Oradan böyle gideceğiz. Ne tarafa gideceğimi bulamadım arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Bu kadını takip edeyim ben arkadaşım. Arkadaş isteği gönderin. Kanala abone olun diye bir şey mi yapsam? Abla sen ters yöne gitmiyorsundur büyük ihtimal. Ben seni takip edeceğim abla. Ters gidiyorsan da ters git abla, ne yapayım? Ya. Oğlum telefon yapma böyle. Aslında telefonla alakası yok. Ben kendim yanıyorum ama olsun gene de. Neyse en azından yönümüzü bulduk. Ne tarafa gideceğimizi. Abla geri geri gitme ya.
Ee, abla. Anlamıyorum ben burayı. Orada ne yapacağız? Yanalım şöyle. Yönümü karıştırdım arkadaşlar. Çok sıkıntılı şu an. Ne oluyor anlamıyorum. Lan şöyle tutsana. Abla ben buraya geldim, ne yapacağım? Gelsin bir abla, bakalım ne yapacak o. Haydi oğlum, çabuk ol. Abla geçti gitti ya, ne oluyor? Arkadaşlar ben ablayla ne yapacağız şimdi bakalım. Abla. Ne oldu? Oyun bug'a mı girdi? Ne oldu la? Abla gitti. Abla oyun bozuk dedi, gitti artık. Yeter dedi. Abla. Arkadaşlar video çok uzadı. Ne yapalım biliyor musunuz sizinle? Bence bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bu videonun devamı için sizlerden tam olarak yüz elli bin like. Bu arada arkadaşlar yolu ben yanlışlıkla karıştırdım sanırım. Bulamayacağım ben yerimi. Finish'e doğru yirmi dakikada zor geleceğiz. Yani nasıl checkpoint'in önünde oldum arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Ben videoyu durdurayım. Finish'in oraya. Evet arkadaşlar, finish'in oraya gidip geliyorum. Arkadaşlar harita bozuldu sanırım. Az önce şuradan yukarıya çıkıyordum, bitirecektim. Şu, şöyle gidecektim, bitirmeye az kalmıştı neredeyse. Ama şey oldu yani, bilmiyorum. Ben tam bitirecekken buraya attı beni ve ben burayı daha önceden geçtim. Üzgünüm yani, bu harita bozuk sanırım ya da bende bir sorun var. Ben yanlış gittim. Görüşürüz, bay bay.